Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün akşam ara öğünlerde yemek için kendime incirli kurabiye yapıyorum. Yaparken de size video çekmek istedim. Malzemelerimi söylüyorum. 7 tane kuru incir, 1,5 su bardağı yulaf, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yumurta ve 1 yemek kaşığı bal var burada. İncir ve yulafı robottan geçiriyoruz ezilene kadar. Toz gibi oldu şu an. Orasını çekemedim çünkü çok ses çıkartıyordu robot. 1 yemek kaşığı Hindistan cevizi ve 1 paket kabartma tozumuz var. Öncelikle dediğim gibi ben incir ve yulaf ezmesini robottan geçirdim. Burada yumurta, bal ve tereyağını karıştırıyorum. Karıştırdım aslında. Şimdi üstüne bu karışımı ekleyeceğim. Şimdi ekledim buraya karışımı. Üstüne kabartma tozumu koyacağım. Bu tarifi ilk defa deniyorum. Güzel olacağını düşünüyorum. İnşallah güzel olur. Ve Hindistan cevizini de ekledim üstüne. Şimdi tekrar bir karıştıracağım. Sonra yoğurup şekil vereceğim. <laughs> Şimdi elimle yoğuracağım. Daha sonra şekil vereceğim. Çok çabuk şekil alıyor bu arada. Hamurundan belli. Şimdi hamurumu yoğurdum. Elimle koparıp rastgele şekiller verip fırın tepsime dizeceğim. Daha sonra pişireceğiz. Şöyle şekil vermeye başlıyorum ben. Böyle rastgele şekil veriyorum. Şöyle bir sıra oldu. Birkaç sıra daha olur. Biraz aynı şekil yapayım. Boyut.
Ben bunu Instagram'da görmüştüm birisinde. Hoşuma gitti, denemek istedim. Ve şu an gözüme güzel gözüktü. İftardan sonra deneyeceğim bakalım. 180 derece fırında pişecek bu arada. 15 dakika yazıyordu. Onu pişince kapatırız. Daha erken de olabilir. Bizim fırın biraz hızlı pişiriyor. Tamam, ben kurabiyelerimi dizdim tepsime. Toplam 18 tane çıktı. Şimdi 2-3 dakika önce açtık fırınımızı. Isındı yani. 180 derecede ısınmış fırınımıza koyuyoruz. Tam 15 dakika pişecek. Pişince alacağız. Böyle fırınımızı koyalım. Onlar pişsin. Fırından çıkarttım. 15 dakika duracaktı ama bizim fırınımız birazcık hızlı pişirdiği için ben 12-13 dakika sonra aldım. Çünkü bakın pişmiş. Şimdi tabağa dizelim.